Sunacağımız çok ilginç şeyler var. Yani burası sadece bir e, sahil kenti değil. Yani burada imparatorluklar olmuş. Ondan sonra Kibele diye şeyler, heykeller çıkıyor. Kabak Dağı diye bir yerimiz var. Yani Gürcü kültürüyle Türk kültürünün de hem yemekti, hem eğlence. altı saatte Akdeniz'e iniyorsunuz. Yani dediğim gibi Sivas'ın, Kayseri'nin sahil kenti oluyorsunuz. Doğru değil mi? Yolu da yapıldıktan sonra. Yani zaten şu anda yolu bitti.
İlk öncelikli tercihimiz Ordulular oluyor.
Evet.
Tabii ki anlamda değerlendirecek olursak. Birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Ben de hani bir Karadenizli olarak, Karadeniz aşığı olarak e, yaylasıyla, işte kayak turizmiyle.
Şeyde var, Romanya'da var, Rusya'da var. Orada Anlı Aslan falan var koymuşlar. Bilmiyorum ama biraz nispeten rutubet. Yaylalara falan gitseniz çivi gibi böyle Karadeniz'de. Yani müthiş bir şey var. Ee, dolayısıyla mesela bunların şu anda biz e, Biyoinovasyon Merkezi'nde yetiştirdik.
Başkanım, Sayın Bakanım, bizi kabulünüzden dolayı sonsuz teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Ordumuzda olmaktan büyük bir mutluluk duyduk. Hem İşkur İl Müdürlüğümüzle, hem zat-ı haliniz ve belediyenizle, hem de öğleden sonra da üniversitemizde Ordu'daki istihdamı geliştirmek, Orduluları grubumuz bünyesinde değerlendirmek üzere görüşmelerde bulunuyoruz. İleriki yıllarda ve bu yıl turizm sezonunda Ordu'dan çalışmak isteyen, turizme gönül vermiş herkese kapımız açık. Bundan dolayı ordumuza, ordulularımıza teşekkür ediyoruz. Çok güzel, bakir bir şehir. Daha önemlisi birçok dünyada küresel ısınmayla birlikte, küresel göçlerle birlikte değerinin artacağını tahmin ettiğimiz bir şehir. İleriki dönemlerde ciddi büyük firmaların turizm anlamında yatırım yapacağını görüyoruz. Buranın bakirliğini kaybettirmeyen, özellikle koruyan e, belediyemize ve başkanımıza da ayrıyeten teşekkür etmek istiyoruz.
Kaan Beyler, e, Alman Oteller Turing'in e, çok önemli bir ko- koordinatörü olarak e, ordumuzu ziyaret ettiler. E, kendileriyle ileriye dönük projeleri görüştük. E, zaten dünya çapında e, bir oteller zinciri. Daha evvelden de e, Türkiye'ye çok önemli yatırımlar e, yaptılar. Ve bundan dolayı da böyle değerli misafirleri Ordu'da ağırlamaktan biz de onur duyuyoruz. E, çünkü ordumuz aynı zamanda e, küresel ısınmayla ve aynı zamanda da e, zenginlikleriyle, güzellikleriyle e, adından e, sıkça bahsedilen şehirlerden biri olma hüviyetinde. Dolayısıyla e, bu yatırımlarla birlikte daha bir değer kazanacak ve aynı zamanda da istihdam konusunda çok önemli projeleri var. E, çok e, güçlü bir e, grup oldukları için de Ordu'da turizmle ilgili e, Elemanları, iş gücünü hem büyümesinde hem istihdama çözüm bulunmasında önemli katkı olacak. Ordulardan çok memnun olduklarını ifade ettiler. Dolayısıyla hem Türkiye'deki e, belki de yurt dışındaki e, kurumlarda da ordulu e, elemanlarımız orada istihdam edilecek. Aynı zamanda Ordu'daki tesislerde de e, dolayısıyla güçlü bir e, işbirliğini e, başlatıyoruz. E, bugün ayrıca üniversitede de görüşme yapacaklar. Ayrıca gastronomi ile ilgili çalışmalarından bahsettiler. Bizim de bununla ilgili e, yemek akademimiz, lezzet akademimiz var. Üniversitenin bununla ilgili çalışmaları var. Dolayısıyla entegre bir çalışmayla e, çok güzel bir e, başarıya adım atıyoruz birlikte.